Eylül'ün kitabı. Bir varmış bir yokmuş. Evet zaman içinde, kaybol zaman içinde bir çocuk dayında varmış. Çocuk dayında annesiyle birlikte yürüdü kaymansına gitmiş.
Evet, devam et.
O
Sayfayı çevir. Hı.
da bir
Ayçiçek tarlası.
ay çiçek üstüne gelmiş. Ama bir sorun olmuş. Anne bu yapışıp duruyor.
Hadi aç.
Bir sorun olmuş. Günü yağmur bulutları çiçeklenmiş ve yağmur olmuş. Karında yay Eylül ve annesi hemen düğün taptakların her dediğin yapraklarına hemen taklanmışlar. Yağmur dinene kadar beklemişler. Yağmur dinmiş, düşer bir dörtte sadıkmış. Ana yine düştü.
Devam et anne.
Bu.
Olsun. Takarsın yerine gelince.
Ah, yapıştı. Yapıştı, yapıştı, yapıştı. Eylül annesi hemen yola çıkmış. Yola giderken bir tane pirinç adası görmüş. Bir adasında pirinçler düşmüştü yere. Opur opur. Hemen taşımışlar. Ondan da ona ama benim diğer düşmedi.
Ne toplamışlar?
Ondan sonra
Fındık.
fındık diyarına dermişler. Fındıkı Eylül kayında. <laughs> Anne neden yemek topluyoruz dedi. Zaten bu taşıdığım yiyecekler ne olacak? Annesi olur mu canım? Damlaya damlaya doyurur dedi ve yerlerinde fındıkları aldılar. Ondan sonra annesi yavrum der bak ayağımıza bakayım dedi. Baktılar çok doğru. Annesi Eylül annesine bak anne damlaya damlaya doyurdu dedi.